Nasıl Zengin Olunur serimizin ikinci videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün zenginlerin oyunundan bahsedeceğiz. Gelir değil, varlık biriktirmekten bahsediyor olacağız. Ee, maaşla zengin olunmaz. Maaş sadece hayatta kalmaya yarar diyorum. Buyur Olcay abi.
Kesinlikle çok doğru bir tabir. Eee, maaşla zengin olunmaz. Eee, aynen öyle. Özellikle ülkemizde maaşla sadece hayatta kalmaya, eee, çalışırsınız ve hayatta kalabilirsiniz belki kalabiliyorsanız. Onun dışında, eee, zengin olmak için ne yapmak gerekiyor? Eee, bunu da ilerleyen dakikalarda anlatacağız size ama dediğim gibi maaş, sadece maaş sizi sadece hayatta tutar. Bunun için, eee, daha fazlasını yapmanız gerekiyor.
Kesinlikle çok güzel, çok güzel özetledin. Maaş nedir? Bir işte çalışmaya başlarsınız. Hayatta kalmak için e, veya e, günlük rutinlerinizi devam ettirebilmek için mutfak harcamalarınız veya herhangi ihtiyaçlarınızı, temel ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz için size ödenen paradır. Bu maaşın içerisinden hani hep klişe söylenir ya, bir maaş, maaş yetmiyor, maaş yetmiyor.
Evet.
Zaten size maaşı yetsin diye vermezler arkadaşlar. Eğer ülkenin ülkede ekonomik olarak çok refah bir ülkede yaşamıyorsanız, İsviçre'de veya herhangi bir yerde yaşamıyorsanız maaş size her zaman enflasyonu karşılayacak veya enflasyonun birazcık bir tık üstüne geçebilecek seviyede verilir. Nedir bu harcamalar? Mutfak harcamaları, elektrik, su, giyim, yol parası. Aslında işe gelin diye size maaş verirler.
Evet. <chuckles> Evet.
Yani bir yerde baktığınız zaman bu adam işe gelebilsin, ya yarın da tekrar da işe gelebilsin diye maaş verirler.
Evet.
Yani maaşla zengin olunmaz. Zenginlerin oyunu bu şekilde işlemiyor maalesef. Şimdi varlık nedir?
Kesinlikle.
Biraz bundan bahsedelim. Varlık seni uyurken bile para kazandıran şeydir. Örneğin bir ev almışsınızdır, kiraya vermişsinizdir. Düzenli olarak yatırım yapıyorsunuzdur, hisse senedi almışsınızdır. Bu size uyurken bile para kazandırır. Dijital bir ürün satıyorsunuzdur. Bir kere sistemi kurmuşsunuzdur ve bu size e, para kazandırır, pasif gelir. Veya kurs veriyorsunuzdur. Bu da size para kazandırır. Kesinlikle ve kesinlikle varlık oluşturmanız gerekiyor. Zenginliğin temel temel kurallarından bir tanesi varlıktır.
Evet.
Buyur Olcay abi.
Kesinlikle katılıyorum söylediklerine. Yani, eee, bunları yapabiliyor olmamız gerekiyor. Senin verdiğin örnekler, eee, çok önemli. Kiralık evdi, hisseydi, dijital üründü vesaire. Zaten şu anda gençlerin en çok bence ilgi duyduğu konulardan bir tanesi de bu. Yani, eee, pasif gelir elde etmek. Yani ben uyurken bile nasıl para kazanabilirim? Eee, insanların, eee, en çok aradıkları, en çok takip ettikleri konuların başında bunlar geliyor. Eee, bir kısım daha net, nasıl diyeyim, orta yaş ve üzeri daha çok, hani, eee, gayrimenkule ve hisse senetlerine falan yatırım yapmaya çalışırken yeni nesil daha çok dijital ürünlere, işte, YouTube kanallarına vesaire hani kurs tarzında, online kurslar tarzında, eee, şeylere yatırım yapmaya, bunu geliştirmeye çalışıyor ve en mantıklı olanı da bence bunlar.
E, dolayısıyla insan uyurken bile para kazanabiliyorsa işte o zaman zenginlik yolunda artık ikinci adımı da atmışsın demektir ve e, pasif gelir dediğimiz olaya girdiğin zaman zaten o seni adım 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 biriktire biriktire daha ileriye, daha zenginliğe doğru götürecek olan temel şeylerdir diye düşünüyorum ben.
Çok güzel özetledin. Olcay abinin söylediği bir söz vardı dikkat ettiyseniz. Herkes bunları arıyor dedi. Ama ben bunu birazcık detaylandırayım. Aslında herkes bunları aramıyor. Siz bunu arıyorsunuz. Siz nasıl zengin olur, olun, olunur sorusunun cevabını arıyorsunuz ve doğru yerdesiniz. Bu yüzden bu videoyu izliyorsunuz veya bu yüzden yatırım danışmanlığı alıyorsunuz veya bu yüzden bu şekilde nasıl zengin olunur veya nasıl para biriktirilir konularına cevap arıyorsunuz. Bunu gerçekten istemek önemli diye birinci videomuzda boşuna söylememiştik. Siz bunu aradığınız için buradasınız. Aslında herkes bunu aramıyor. Herkes ne yapıyor? Daha fazla lüks içinde yaşamak istiyor. Olmayan parasını harcıyor. Gidiyor ihtiyacı olmayan bir ayakkabıyı alıyor. Gidiyor ihtiyacı olmayan bir tişörtü alıyor. Ama siz buradaysanız, eğer bu videoyu izliyorsanız gerçekten zengin olmak istiyorsunuz demektir. Bir kere sizi diğerlerinden e, ayırmamız gerekiyor. Ve burada olduğunuz için gerçekten çok şanslısınız. Devam ediyorum. Biraz varlık modellerinden bahsedelim. Sahip olunan varlıklar. Az önce de biraz giriş yaptık ama ev veya arsa olabilir.
Evet.
Finansal varlıklarınız borsa, fon, dijital varlıklar, YouTube, Patreon, eğitim. Bunlara eğer sahip olduysanız ya da sahip olma yolunda küçük adımlar atıyorsanız, bir işte çalışırken bile akşam eve geldiğinizde ya da hafta sonlarında insanlar gezerken siz bunlara kafa yorup ufak ufak birikim yapıyorsanız, ufak ufak hisse senetlerinin nasıl işlediğiyle, nasıl çalıştığıyla alakalı bir şey yapıyorsanız, hiçbir şey bilmiyorsanız bile kenarıya altın alıp koyuyorsanız, kenarıya bir hisse senedi alıp koyuyorsanız ya da bir eğitim içeriği hazırlıyorsanız varlık modelinizi yavaş yavaş oluşturmaya başlamışsınız demektir. Unutmayın arkadaşlar, sadece yapacak tek bir şey yoktur. Sadece iş yerine gittiğinizde o sizin hayatta kalmanızı sağlar. O sizin karnınızı doyurmanızı sağlar. Veya ailenizin yanında yaşıyorsanız bu sizin için çok büyük bir şans. Henüz evli değilsiniz, masraflarınız yok. Ve bu şekilde varlık modelinizi inşa etmeye başlıyorsunuz demektir. Buyur Olcay abi.
Kesinlikle katılıyorum sana. Ee, yani bunları yapabiliyorsa zaten insanlar, çok doğru noktaya değindin. Ben ona da birazcık e, açmak isterim. Hani ailesinin yaşı, yanında yaşayan, henüz evlenmemiş gençlerimiz kendi evine çıkmadıysa bu onlar için çok büyük bir nimet. Bakın, zengin olma yolunda çok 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 diğerlerinden birkaç adım öndesiniz demektir. Ev kiranız yok, elektrik paranız yok, su paranız yok, giderleriniz yok, yemeğinizi evde anneniz yapıyor, çamaşırlarınızı yıkıyor. Siz sadece kazandığınız parayı doğru şekilde değerlendireceksiniz. Ve az önce bahsettiğimiz bu dijital varlıklar, finansal varlıklar, ufak ufak bunlardan edinmeye başlayarak e, birikiminizi en azından hani evlenmeden önce bir şeyler bir, bir şeylerin sahibi olmak adına çok ciddi adımlar atabilirsiniz. Bu çok da Yanında yaşıyorsa bir insan daha çok para harcamayı değil, sürekli dışarıda gezip para harcamayı değil, lükse yatırım yapmayı değil, tamamen bunlara yönelmesi gerekiyor. İşte Patreon gibi, YouTube gibi dijital işte eğitimler yapabiliyorsa, kendi işiyle alakası buna yeteneği varsa, zaten siz bu videoyu izliyorsanız, Ali çok güzel söyledi az önce, bunları yapmak için buradasınız ve biz size bununla ilgili yön vermek için bu videoyu çekiyoruz. Doğru yerdesiniz. Doğru şeyleri yaparsanız da e, sonuç itibariyle varlıklarınızı yavaş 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 oluşturmaya başlarsınız ve zengin olmaya başlarsınız.
Şunu hiçbir zaman unutmayın. Zenginlik size gökten e, inmeyecek ya da e, bir, bir iş yerinde çalışırken e, asla eğer doğru kurallarla oynamıyorsanız, doğru bir şekilde varlık modeli kurmuyorsanız e, zengin olamayacaksınız. Ama kendinize bugün şunu sormanızı istiyorum. Günün görevi. Benim şu an kaç varlığım var? Sıfır mı, bir mi? Eğer buna bir yanıtını verebiliyorsanız bu birden kastım nedir? Bir hisse senediniz var mı? Veya kenarda biriktirmeye başladığınız ufak bir meblağ paranız var mı? Veya bir e, enflasyon ülkesinde yaşıyoruz. Enflasyon ülkesinde eğer doğru yönetilirse en mantıklı şey nedir? Borçlanmaktır. Ama geriye öde, ödeyebileceğiniz borçlanma. Herkes bunu söylüyor. Borçlanın, borçlanın, enflasyonda borcunuz erir, borcunuz erir. Tamam ama bankalarda saf değil. Bankaların veya bu şekilde finansal kurumların aptal olduğunu düşünerek siz bu yola çıkarsanız yolda giderken çarpılabilirsiniz. Sizden her zaman herkesin sizden daha akıllı olduğunu varsayarak hareket etmeniz gerekiyor. Bankalar sizden çok daha akıllı. Hiçbir zaman zarar edecek hiçbir işlemi yapmazlar. Evet, borçlanabilirsiniz. Doğru bir şekilde ödeyecekseniz enflasyonu olan ülkede sizin borcunuz da zamanla enflasyon altında eriyecektir ama bugün kendinize şunu sorun. Benim bugün kaç varlığım var? Eğer bir yanıtını verebiliyorsanız ilk adımı çoktan atmışsınız demektir. Nasıl Zengin Olunur serisinin ikinci bölümü bu kadardı. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.